Osmo Action dördün aksesuarları bu arkadaşa uyuyor mu bir bakalım. Bu bir metal kafes ve açıkçası ben de kameramı korumak istiyorum. Evet, kafesi çıkardık. Şimdi Osmo Action beş Pro'ya Osmo Action dördün kafesini yerleştirmeye çalışıyoruz. Bakalım uyacak mı? Biraz zorladı ama giriyor. Yani boyutları aynı zaten bu kameraların. Girdi. Ve bakalım kapanacak mı? Şöyle iyice bir yerleştirelim. Evet, kapandı. Yani Osmo Action dördün kafesi Osmo Action beş Pro'ya oldu arkadaşlar. Neyse ki yeni kafes almak zorunda değilim. Zaten diğer plastik kafes standartta her ikisine de oluyor. Görüyorsunuz Osmo Action dörtte. Peki ben Osmo Action beş Pro ile hangi aksesuarları kullanacağım? Öncelikle bu metal kafesi göstereyim size. Bununla birlikte böyle bir el tripodu var. Bu uzayabiliyor şöyle. Masanın üstüne çok rahat koyabiliyorsunuz ve çekim yapabiliyorsunuz. Ben bunu elde dolaşırken kullanıyorum. Çok hafif. Takalım hemen. Hemen zaten uydu. Şuradan da sıkalım. Görüyorsunuz bu şekilde dolaşıyorum. Şöyle bir koruma kılıfı var. Bu çok sert bir kılıf. Dışı deri. Göstereyim. Sesinden zaten anlayacaksınızdır. Ben bu ikisini bu şekilde kullanıyorum. Kapatıyorum. Çantama atıyorum ve istediğim yerde çekim yapabiliyorum. Peki böyle giderken hangi mikrofonu kullanıyorum? Tabii ki D J I'nin Mic ikisini kullanıyorum. Çünkü eğer daha önce entegre ettiysem kamerayı açar açmaz bu mikrofon anında bağlanıyor ve ben de hızlı bir şekilde video kaydı yaparken mikrofondan sesimi kullanabiliyorum. Aynı zamanda zaten kendi stick'ini görüyorsunuz. Uzuyor bir buçuk metre kadar. Ayaklık da takabiliyorsunuz. Böyle dikte duruyor yerde yani. İstediğiniz gibi çekim yapabiliyorsunuz. Hızlı aparatlar çok işe yarıyor. Yani kameranın birini yanına takarsınız, birini altına takarsınız, birini başka tripoda takarsınız. Böylelikle çok hızlı bir şekilde değişim yapabilirsiniz. Piller zaten her zaman yanımda. üç tane pil var ve toplamda on iki saat çekim yapabiliyorum bunlarla. Şu aparatı hiç kullanmadım. Bu arabanın üstüne falan yerleştirmek için galiba. Ben çok <laughs> güvenemiyorum açıkçası. Sanki tutmayacakmış gibi geliyor. Hiç kullanmadım tabii, mutlaka uyuyordur da. Aynı zamanda şöyle sağlam bir çantam var. Osmo Action dörtte kullandığım çanta. Bütün Adventure Combo'daki ürünlerin hepsi bunun içine sığıyor arkadaşlar. Şöyle içini gösterebilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Şöyle kapsam bir çekim yapacaksam bunları yanımda taşıyorum. Yoksa gerçekten aksiyon kamerası işte. Sadece şunları taşımam yeterli. Bakın ne kadar hafif.